Ben yorumum Mourinho ile ilgili mi? Eğer şampiyon olamazsa gene Fenerbahçe. Yorumumu şöyle yapmıştım. İşte 15 milyon eurolardan bahsediliyor. Ben dedim ki o zaman Aykut hocamın, benim kendi değerimin, Aykut hocamın günahı ne?
Aldı para.
O da aynı garantici oyunla oynadığında bu kadar eleştiriliyordu. Ben de diyorum ki sportif anlamda 15 milyon euroluk bir hocaya o zaman gerek yok. O zaman getiririm ben Aykut hocamı. Türkiye Ligi'ni en iyi bilen Türkiye Ligi'ne baktığın zaman sadece Türk hocalar şampiyon olmuş. Değil mi yani?
Evet, baktığın zaman.
<laughs> Zico'dan başka, Zico harici. O zaman Aykut hocamı getiririm.
Kristof,
15'te 1 fiyatına bile gelir. İstersen para konuşmaz bile yani Aykut Hoca. O zaman Fenerbahçe'nin bütçesine bir katkı sağlamış olur. Ben bu işe böyle bakıyorum. Ben Mourinho'yla tabii ki ben de şundan yanayım. Bir futbol insanı olarak istikrardan yanayım. Bir sistem oluşturulmasından yanayım. Ama sen Mourinho'nun karşısına hiçbir argüman sunamayan yöneticilerle gelirsen Mourinho seni parmağında böyle topaç çevirir gibi çevirir Mourinho. İstediği oyuncuları almak zorundasın.
sana soru soracağım.
İstediği her şeyi yapmak zorundasın.
Tamam.
Ve istediği bütün parayı vermek zorunda kalıyorsun o zaman.